Sizce ben neden Hakan Altun gibi saatlerce telefonun başında beklemişimdir?
Bekliyorum ama
Bavulumu verdikten sonra uçağı kaçırdım. Tabii ki konumuzu burada bırakmıyorum. Eğer uçağınızı kaçırırsanız bavulunuzu nasıl ve nereden alabileceğinizi göstereceğim şimdi sizlere. Sıfırıncı kata iniyorsunuz. İç hatların çıkış kapısını buluyorsunuz artık buradaki gibi. Kapının sağ tarafında bu telefonu göreceksiniz ve kırk iki yüz nolu telefon numarasını aramanız gerekiyor. Baktığınız olmadı, kimseye ulaşamadınız. Telefonun önünde bu ekran var. O ekrandan canlı bir şekilde müşteri hizmetlerine bağlanabilirsiniz. Çok çok daha hızlı bir şekilde sonuç alacaksınız. Bir görevli sizleri alarak bagaj hizmetleri ofisine götürecek. Burada doldurmanız gereken belgeler olacak. Bu belgeleri doldururken dikkat etmeniz gereken en başta şey, bagaj kimin üzerine ise o kişinin bu ofiste olması gerekiyor. Bagajınızı getirene kadar çay, su, kahve gibi ikramları bulunuyor. Fakat bu ofiste bagajınızı alamayacaksınız. Onun için büyük bagaj ofisine gelmeniz lazım. Aralarında çok bir mesafe yok. beş dakika bile sürmedi yani yürümek için. Ve işte o an. Gel canım gel. Bavulunuzu aldıktan sonra evinizin yolunu tutabilirsiniz. Tüm süreçlerin tamamı kırk dakika sürdü. İnşallah kimse uçağını kaçırmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.